Uluslararası çapta bir operasyonun düğmesine basıldı. Güneydoğu Avrupa Kanun Uygulama Merkezi tarafından koordine edilen uluslararası kontrollü teslimat uygulaması gerçekleştirildi. Hem Türkiye'deki gümrük muhafaza ekipleri hem Kuzey Makedonya'daki ekipler ve hem de her iki ülkenin Cumhuriyet Başsavcılıkları tarafından koordineli gerçekleştirilen operasyonda kargonun alıcısı olduğu belirlenen iki kişi yakalandı. Şu anda da o iki kişinin hem Çin'den gönderilen kargoyu gönderen kişileri hem de uluslararası çaptaki bağlantılarının deşifre edilmesine yönelik o çalışmalar yine sürüyor. Ancak tekrar belirtelim, Çin'den gönderilen, Türkiye üzerinden transit olarak Kuzey Makedonya'ya ulaştırılan uyuşturucu madde yapımında kullanılan bir ton yüz beş kilogram kimyasal madde Türkiye'nin istihbaratı sayesinde, Türk ekiplerinin dikkati sayesinde ele geçirildi. Bu kargonun alıcısı konumunda bulunan iki şüpheli de yakalanarak gözaltına alındı. İrtibatları araştırılıyor. Öte yandan Kuzey Makedonya İçişleri Bakanı Oliver Spasovski de operasyona ilişkin bir açıklama yaptı. Türk makamlarıyla gerçekleştirilen işbirliğine vurgu yaptı Kuzey Makedonya İçişleri Bakanı ve Türkiye'ye teşekkür etti. Ele geçirilen kimyasal maddenin değerinin milyarlarca lira büyüklüğünde olduğunu söylemekte fayda var diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.